İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olmak şüphesiz hem siyasi kariyer açısından çok önemli, aynı zamanda simgesel de bir şey. Yani Türkiye'nin ve dünyanın en büyük metropollerinin birinin başına geliyorsunuz. Türkiye için işte İstanbul'un kıymeti ortada. Siz tabii seçim zaferini mesela Mustafa Bey de anlattı, Hasan Basri Bey de söz konusu etti. Ama seçimden sonra da dev bir sorunlar yumağıyla karşı karşıya kaldınız.
Evet.
Seçim çalışması ayrı bir şey. Belki İstanbul'la uğraşmaktan çok daha kolay görece olarak. İstanbul'la nasıl baş ettiniz?
Bu konuyla ilgili <clears throat> kampanya esnasında çıktığımız televizyon programlarında aynı şeyi söylüyorlardı. Şu anda Türkiye'de yönetimi almaya talip olanların başınıza iş mi alacaksınız, bunların altında ezilirsiniz diyenler gibi o zaman da televizyonlarda İstanbul'un su sorununu nasıl çözeceksiniz? Hava kirliliğini nasıl halledeceksiniz? Maaşlar ödenemiyor, parayı nereden bulacaksınız? Gibi bunların altında ezilirsiniz, boğulursunuz diyorlardı. Ve böyle bir dönemde seçime girdik ve biz kendilerine biz suyu da halledeceğiz, hava kirliliğini de halledeceğiz, para sorununu da çözeceğiz dediğimiz zaman çöpler biliyorsunuz dağ gibiydi.
Evet.
Bu çöpler kalkacak ve çok hassas bir şey söylemiştim o zamanlar. Bordür taşlarının dibinde biriken çamur görmeyeceksiniz demiştik. Ve göreve geldik. Hamdolsun İstanbul'un su sorunu çözüldü. Biliyorsunuz bizim bir acil eylem planımız vardı o zaman.
Evet.
Bunun iki başlığı vardı. Bir, insan yönetimi, iki, finans yönetimi demiştik. Para yönetimi. Ve önce insan noktasında 3 ay gibi bir sürede hemen ekibimizi, beyin takımını göreve getirdik. Ve beyin takımı göreve geldikten sonra hemen finansman yönetimiyle ilgili olan projelerimizi uygulamaya koyduk. Ve böylece bir defa o kaçan, giden, maalesef arzu etmediğimiz o para hareketleri tamamen belediyenin lehine dönüşmeye başladı. Bir defa müteahhitler paralarını almaya başladı. Ödenemeyen maaşlar ödenmeye başladı. Düşünebiliyor musunuz? İSKİ o zamanlar biliyorsunuz skandallar kurumu halindeydi. Orası kendine geldi. Ve %45'lere varan kaçağı olan bir İSKİ daha sonra adeta bu kaçakları tamamen yok eder hale geldi. Ve öyle bir noktaya geldi ki Görevi aldığımızda ayda 200-250 milyar geliri olan bir İSKİ, görevi bıraktığımız zaman ayda 22-23 trilyon aylık geliri olan bir kurum haline gelmişti. Ve güzel bir kadro, ciddi bir kadro işin başında ve bu kadroyla beraber hamdolsun İSKİ bugüne kadar görülmemiş bir değişim sürecini gerçekleştirdi. Aynı şekilde bir İGDAŞ göreve geldiğimiz zaman 1.120 bin abonesi vardı. Görevi bıraktığım zaman 1 milyon 300 bin abonesi vardı. Yani doğalgaz kullananı vardı.
Evet.
Bununla da hava kirliliğini ortadan kaldırdı. Buradaki o ilk iki adım çok önemli. İstanbul'un susuzluğunda bizden önce biliyorsunuz bombayla yağmur yağdırmaya çalışan bir anlayış vardı. Ama ortada hiçbir şey yoktu. Dönemimizde ise ta Istranca Dağları'ndan 180-200 kilometreden barajlar yaparak orada regülatörler yapmak suretiyle 7 ayrı noktada İstanbul'a su taşıdık. Ve oradan tünellerle, açık kanaletlerle gelen sular şu anda İstanbul'un işte su sıkıntısını çözdü. Bakın şu anda İstanbul'da su problemi yok.
O sıkıntı hatta unutuldu.
Evet, unutuldu.
Yani şu anda gündemde değil.
Ve o zaman bize televizyonlardan bir tanesinde ya Star'daydı ya Kanal 6'da. Star'da olacak. Yazarlardan bir tanesi Mehmet Barlas olabilir. Dedi ki kim ki İstanbul'un su problemini çözer bir daha bu belediye başkanlığından düşmez demişti. Hiç unutmuyorum onu. Ve gerçekten geldik ama tabii insanoğlu malum isyan ile maluldür.
Evet.
Unutuyor tabii. Ve bu döneme geldik. Şimdi hava kirliliği yok. O zamanlar gazeteler, şu anda bize adeta söven gazeteler var. İftira atan, iftira eden gazeteler var. Ve bu gazetelerin bizzat kendileri maske dağıtıyordu. Hava kirliliğinden korunmak için promosyon olarak maske dağıtıyordu.
Promosyon olarak maske, evet.
Ve 120 bin abonesi vardı o zaman İGDAŞ'ın. Ve biz yoğun bir kampanyayla iki şeyi başlattık. Bir, doğalgaz dağıtımını süratle o ağı genişlettik. Ve 1 milyon 300 bine o çıkarken öbür taraftan da dijital sistemde bir teknoloji, çünkü konteynerler içerisinden yönetilen bir İGDAŞ vardı. Trilyonlarca lira sermayesi olan bir şirket konteynerler içerisinde yönetiliyordu. Bu şirketi biz hakikaten modern, çağdaş bir hale getirdik. Dijital sisteme geçtik ve bu sistemle birlikte İGDAŞ artık yayılma ağı genişledi ve vatandaşın çok rahat ulaşabildiği, gerek tahakkukta gerek tahsilatta modern çağın gerekleri neyse bunların yapıldığı bir kurum haline geldi. Biz böyle bir kurumu hamdolsun Hazırladık, bitirdik. Bir diğeri kömür. Biliyorsunuz o zamanlar İstanbul'da 8 milyon ton kömür yakılıyordu. Hani ağaçlı kömürler filan. Ve şu anda öyle zannediyorum ki bu kömür miktarı herhalde 1 milyon tonun aşağısına düşmüştür. O hale gelmiştir.
Doğalgaz kullanımıyla birlikte.
Tabii onunla birlikte bir de tabii kömürde kalite arttırıldı. Ve bununla birlikte de o kalitenin artırılmasıyla iyice bu hava kirliliği vesaire bunlar ortadan kalkmış oldu. Tabii bir diğer adım İstanbul Yeşil'e hamdolsun kavuştu. Bakın şu anda İstanbul'umuzun birçok özellikle TEM, E5 kenarlarında, şehrin içerisinde açılan bulvarlarda bütün bu ağaçlandırma çalışmaları dönemimizin eseridir. Ve Yeşil'le İstanbullu tanışmıştır. Çöp dağları ortadan kalkmıştır. Ve İstanbul'daki bütün o çöp depolama Yakacık gibi, Hekimbaşı gibi, Halkalı gibi, bütün bunların Ümraniye çöplüğü gibi biliyorsunuz o feci hani 37 kişinin öldüğü bu çöplüklerin hepsini rehabilite ettik.
Evet, evet.
Buraların hepsini park bahçe haline getirdik ve bu park bahçe haline gelen bu çöplüklerin üzerinde şimdi spor tesisleri var. Bu hale geldi.
Evet.
Bunları kimse tabii maalesef gözden kaçırmanın gayreti içerisinde ve kampanyalar devam ediyor. Haliç. Ne dediler Haliç için? Haliç elden gitti dediler. Bitti dediler. Tükendi dediler. Ve o Haliç'i hamdolsun bugün içinde balık avlanır hale getirdik. Bakın şu anda Eyüp Sultan'ın önünde balık avlıyorlar. O hale geldi.
Evet.
Ve bununla da kalmıyoruz. Çok daha önemli bir hatıramı da anlatacağım. O da şu, biz kültürel aktivitelerde çok ciddi adımlar attık. İlk defa İstanbul yayınlarla sadece Türkiye'de değil, dünyaya tanıtıldı. Bunda emeği geçen arkadaşlarımız var. Bakın şehir tiyatroları bizim dönemimizde gişe rekorları kırdı. Geçen akşam bir televizyon kanalında orada görev yapan bir hanımefendi maalesef söylemediğim, hiç aklımın ucundan geçmeyen bir ifadeyi benim için kullandı ki çok üzüldüm ona. O da şu, güya biz şehir tiyatrolarında çalışan aktrisleri dansözlere benzetmişiz. Hiç aklımızın ucundan böyle bir şey geçmedi. Ve gereken desteği azami ölçülerde verdik. Azami ölçülerde vermenin yanında madden ve manen her zaman yanlarında olduk. Onun ötesinde dönemimizde Ümraniye'de Haldun Alagaş Spor Kompleksi'nin arkasında gayet güzel modern bir yeni tiyatro sahnemizi de hizmete açtık.
Hı hı.
Bütün bunların hepsi bu işe verdiğimiz önemdi.
Ama maalesef anlamak istemeyenler tabii anlamamaya devam ediyor.